Vallahi sarmadı. Hadi motor kavgaları.
Ya.
I am Halsey. Karotçu'ya abonelik etmiş, eyvallah.
Hop kırmızı ışık. Hop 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 hop.
Arkadan çarptı, arkadan çarptı. Ano, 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 ano.
Aman abim ne yapıyorsun? Abim iyi mi? Kaldır da yolu açalım.
Ona benzini dökülmüş la, orada bir şeyler yok. Ay dökülmemiş. Friendly Fire. <laughs>
Benim koluma çarptı galiba.
Ankara bro, Ankara. Aleykümselam Ankara, ne yaptın bro?
Vallahi otobüsü hiç görmeden daldı. Az daha pestilimi çıkartıyordu orada.
Lan bu o B M W'ciler. O şey değil mi bunlar? Çok eski video bu. Burada biraz kapatırım tam yumruk atarken. O çünkü bayağı şiddete giriyor. Baba baba. Baba çakala bak. Baksana oğlum çakala bak ya. Amına kodum çakalı. Dört kişi dövmüşler ya. Harbi çok üzüldüm ben bu videoyu izlediğimde de ya. Amına kodum sığır ya. <laughs> Amına korum.
Uzaktan
Cahil oğlum o adam, cahillikten başka hiçbir şey yok.
güzel gözüküyordu.
İşte gidiyorum bir şey
Oha motor pahalıymış lan.
demeden.
Link atarım video bitince. Video bitsin atarım.
Kalkmıyor.
Hoş geldin kardeşim, aleykümselam.
Kaldır. Kaldır.
Bu abi biraz abartmış ya. Aha İstanbul beyefendisi. <laughs> Edit yapılmış o video. Edit yeni öğrenilmiş o videoda. <laughs>
Ya buraya girsen de fark edecek.
Oğlum adam polis sireni mi çaldı?
Ya buraya girsen de fark edecek.
<laughs> Siz görmediniz herhalde lan, dur. El sallıyor bak, şuraya alayım bence, en temiz yer.
Ya buraya girsen de fark edecek.
<laughs> Çevirdi hemen.
Şimdi. Haydi.
G G. Beyaz kamyon görünce Tuğkan abi geliyor aklıma. <laughs>
Ya abi dedim ki yok yok ben kullanabilirsin biliyorum da çok küçük ya. Hani özür dilemeye de geldim bir yandan. Hadi yoksa arkamdan ya ceza gelecek ya küfür de gelmiş helalleşelim diye. Eyvallah estağfurullah.
Ulan normalde olsa İstanbul beyefendisi var ya, adamı şu an saldırdıydı. <laughs>
Diye. Eyvallah estağfurullah. Neymiş, herkese atarlanmayacaksın.
Hadi herkese atarlanmayacaksın işte diye bak. <laughs> Ulan ya.
Kavga var beyler.
Kavga var bir yerde.
Ha vuruyor. Vurdu vallahi vurdu.
Aha. Oha kapışıyorlar lan.
Evet arkadaşlar birbirlerine girdiler şu anda.
Sansür girdi oraya baba. Osman Aga. <laughs>
Tamam tamam tamam. Tamam. Tamam tamam tamam. Tamam. Ne arabaya bin.
Bak ellemiyorum sana.
Tamam arabaya bin.
Git lan şuradan.
Bin arabaya abi. Abi arabaya bin.
Şimdi sikerim seni ha.
Arabaya bin.
E bunlar önde kavga eder ha. Anlos yazmış bir gerizekalı. <laughs> Harbi lan. Adam bir Anlos'u da andırıyor bu arada.
Tamam arabaya bin.
Git lan şuradan.
Bin arabaya abi. Abi arabaya bin.
Şimdi sikerim seni ha.
Arabaya bin.
Evet, Unlost'un kilolu hali. D C'den attım kralı izlesen ne o? Tamam şu video bitsin izleyeyim onu da. Aldım.
Lan ne yap?
La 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 la. Ay ay. Adam direğe girdi lan.
Hasbinallah ve ni'mel vekil ya.
Abo abonelik bitmiş, hemen ol hemen.
Ah.
Ses kartını atabilirsin bana D C'den.
İyiyim iyiyim.
Çıkarsak mı şunu biraz?
Oğlum atlamayın önüme ha. Vallahi bak bugün herkes...
Yavaş yavaş.
Kardeşim dur. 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 Beni katil yapmaya çalışıyor ya. Bir dakika.
Bu arada orada senin durman gerekiyor bence.
Kardeşim dur. Dur.
Önce yaya.
Dur. Beni katil yapmaya çalışıyor ya. Bir dakika ben iyiyim iyiyim bacağımı vurdum.
Tamam aynen.
Önce yaya kardeşim. Türkiye'de herkesin uyduğu bir şeydir bu.
Yani ablacığım geldiğimi görüyorsun.
Ya hemen geçelim sandım. Kusura bakmayın.
Ruhsat çantada. Ruhsat çantada çıkarayım. O yüzden kenara aldım.
Ruhsatı kim sordu size?
Ha?
Kim sordu?
Arkadaş çekti diye.
Ruhsatı sormamıştır. Kimliği sormuş.
Ha, kimlik de. Yok cüzdan da.
Aleykümselam kardeşim, hoş geldin, eyvallah, hayırlı işler.
Cüzdan.
Demedim ben bunu, ne bu ya?
Eyvallah, kolay gelsin.
Ben hep şunları merak ediyorum. Hiç haberlerde görmedim ya da ben kaçırdım. Buralarda mesela çatışmalar çıkıyor mudur ya? Çünkü buralarda bayağı böyle kalkanlı malkanlı şeyler koyuyorlar ya. Bence yemiyordur burada milletin saldırmaya. Götleri yemez oğlum. Sikeriz onları. Kavga mı ediyorlar?
<laughs>
Tamam tamam bırak. Bırak abi.
Oha adam adam şeyle indi, anahtarla indi lan. Nasıl saplayacak oğlum? Yapamaz ya.
Bırak. Tamam.
<laughs>
Sinyal ver, sinyal. Sinyal. Ulan hadi yürü. Sinyal ver dönerken. Tamam hocam sen geç ya. Tamam. Tamam.
Bu arada onu öyle kimse kimseye vuramaz kolay kolay ya. D C'den kime? Ya Yusuf'lara falan söyle, eklerim ben, problem değil. Eğer bilgiliyseniz bu konuda. Kolay değil arkadaşlar, öyle şeyleri vurmak kolay değil.
Tamam hocam sen devam et. Allah Allah, devam et.
Ya şöyle söyleyeyim, on kişi o hareketi yapar, bir tanesi vurur, iki tanesi vurur. Öyle onu her onu yapan vuramaz, öyle kolay bir şey değil.
Ablam hepsini döktün ama ya. Ya buraya her geldiğimde aynı muamele. Her geldiğimde aynı muamele.
Gel vurayım. Amcık o zaman o on kişiden biri sensindir. Belki de burada boş yapıyorsun. Geldiğim zaman mal gibi bakacağım böyle. Nereye vuruyorsun amına koyayım?
Sar. Tık tık
E yirmi gelmiş. yirmi ne ara geldi amına koyayım? Aa bugün atmışlar bugün. Dur tamam, linki atacağım, unuttum pardon. İstek attım zaten, Elif Naz olarak direkt çıkıyor, hemen bakıyorum. Ne diye, Elif Naz mı? Elf Naz. Elf. Kabul ettim Elf. Tayfun. Hoş geldin. Ama abim çok hızlısın be abim. Aleykümselam. Aa dur, ilk D C'den geleni izleyelim. Egemen'in attığını, onu kaçırmayalım. Bugün Devor var evet, on buçuk gibi Kadircan, Okan, ben, Tuna. Yılmaz Brothers'ın ilk kameralı yayını.
Yarım saatten beri bu amcın arkasından gideyim. Bana bak. Koca otobüsü amına kodum durguttu ne geçi ne bir şey. Yolun tam ortasına gideyim. Yapacağın sporun amına koyayım senin. Aha. Bacağını siktim bacağı. Bana bak. Bir düdük bağırtacağım şimdi benim suçlu amına kodum. Bana bak. Oralı bilem değil.
Harbiden hiç umurunda değil adamın.
Amına kodumu diyesili yirmi gideyim bana bak. Yarım saatten beri.
Abi bıt bıt yap.
Koca otobüs amına kodum. Koca otobüsün amına koyuyor bana bak. Sanki dersen amına kodumu değilsin yol babasının
Amına koyayım böyle bak. Amına koyayım.
yolu. Bırak geçmişini siktimi alamayası buraya ya. Bak morali bile bozulmuyor amına kodum al. Bırak geçmişinin amınıza sokayım sizin amına kodum sersem Almanları.
Türkiye'de olsa bu arada elli kere çalmıştı herhalde ya.
Üh amına kodum. Ha, bak suyunu aldı devam ediyor. Hiç
Şu soldan geçemiyor mu abi ya?
oralı bilem değil. Kenara bilem kaçmayın. Uyan sikim sabah oldu amına koyayım seni. Hiç oralı bilem değil. Kenara bilem kaçmayın. Uyan sikim sabah oldu amına koyayım seni.
Bu biraz bak yerler de ıslak gibi, biraz da hızlı. Geçmiş olsun. Köpekler daha da sinirlenir la. Köpek de havlıyor başında.
Anasını satayım ya.
Av av av. Bak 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 bak. Trendyol'un çalışanları böyle bir şey yapmaz bence ya. Ankistan hoş geldin. Nisa hoş geldin. Aleykümselam hoş geldin Ankistan. Trendyol Go dediğimiz bu şey oluyor değil mi? Ee, yemek şeyi falan getirenler. Hızlı siparişler, market falan, evet.
Şu telefonu bırakma kardeşim ya.
Tamam ne bağırıyorsun Tamam.
Bağırıyor muyum? Lan gevezelik yapma lan, yürü. Lan ne diyorsun sen? Hayırdır?
Ya ne diyorsun? Köpek var. Ne yapacağım? Bana mı vuracaksın?
Ne kabalık yapıyorsun?
Adamın köpeği varmış lan kucağında.
Oğlum.
Ya bana mı vuracaksın?
Önüne bak lan, yürü git.
Bana mı vuracaksın?
Yürü git lan.
Ya bana mı vuracaksın?
Konuşma oğlum.
Ya bana mı vuracaksın? Kimin oğluyum? Ben otuz yaşında adamım. Sen kim
Oğlum yürü git, ben otuz altı yaşındayım. Pezevenk. Konuşma, yürü git oğlum.
<laughs> Ben otuz altı yaşında, otuz altı yaşındayım lan.
Kimin oğluyum ben otuz yaşında adamım, sen kim
Oğlum yürü git, ben otuz altı yaşındayım.
E tamam o zaman.
Pezevenk konuşma, yürü git o zaman konuşma.
Lan vursana.
Yürü git lan.
Tamam abi.
Lan yürü gitsene, kabadayılık yapıyorsun.
Hala lan tamam gitsene, ben yolunda gideceğim, git.
Lan
Köpek var bak. Ya yaptığın ayıptır o ben.
amca gevezelik yapma o zaman yanında köpek varsa.
Tamam kusura bakma diyorum sana.
Çak hem
Ama bak Trendyol'da çalıştığı için ne kadar kibar bir insan, gördünüz mü? Hiç hiç şeyi yok.
kabalık yapıyorum bir de ondan sonra köpek var diyorsun. Hiç. otuz yaşındayım diyor ya. Sanki biz amına koyayım çocuğuz. Hem kabalık yapıyor ondan sonra köpek var.
Trendyol'da çalıştığı için ne kadar kibar bir insan. Trendyol inşallah sponsorumuz oluyor. <laughs> Yalnız biraz şeye benzettim arkadaşı. Taha Duymaz'a. Allah Allah. Yapsana bakalım.
Ya yaptığın ayıptır o ben.
Amca gevezelik yapma o zaman yanında köpek varsa.
Tamam kusura bakma diyorum sana.
<laughs> Vallahi konuşması çok benziyor lan. Neydi o, bir tane Instagram'da bir şey verdi ya.
Çak hem kabalık yapıyorum bir de ondan sonra köpek var diyorsun. Hiç.
Yok ama arkadaşlar bakın.
otuz
Trendyol çalışan olduğu için ne kadar kibar bir insan, gördünüz mü? Harbiden bu iş yani çok doğru bir seçim. Trendyol kalpleri alalım. Trendyol kalpleri alalım. R L S elli bit atmış. Gerçekten şov yapmış. Hem adama aradan girmek için ayna kapıyor diyor. Hem de aradan geçmeye çalışıyor. Söylüyor insanlar yanlış kişilere denk gelse gerçekten inip öldürürler. Allah korusun ya. Allah kimseye vermesin işte.
yaşındayım diyor ya. Sanki biz amına koyayım çocuğuz. Hem kabalık yapıyor ondan sonra köpek var.
<laughs> Yine kovalamış.
Oğlum var ya, sakın bir daha kimseye kabadayılık yapma.
<laughs> Adamı yakalamış yine ya.
Oğlum var ya, sakın bir daha kimseye kabadayılık yapma.
Atıyormuş köpeği seni.
Sakın.
Ne sikeyim, ne oldu lan? Abi niye karşıya bakmıyorsun? Bence o karşıya bakıyordur da kamera yere bakıyordur. <laughs> Çıkar telefonunu lan. Hazır yakalamışken. <laughs> Hangi senin telefonun ne? He? Oha be kardeşim be.
Vur aynaya. Gerçi adam da işte ben, bu da çok sıkıntı. Şimdi bak o adam özür diliyor, tamam mı? Şimdi o adam özür diliyor. Şu an o adamın bu adama saldırmak için bir sebebi var. Ne olursa olsun geldi çünkü arabasına yumruğu vurdu. Tamam, insanlar hatalı şeyler yapabilir ama senin çözümün de o adama gidip yumruk atmak olmaması lazım. Şimdi bak söylüyorum, o arabada ben olsam özür diledim. Tamam, ölse özür mantığı yok, çok haklısın. Ama bunun çözümü de şiddet değil. Orada ben haklıyım. Şimdi öbür adam da diyecek ki amına kodumun çakalı sen kimin arabasına vuruyorsun lan deyip adam vitesi birden ikiye, ikiden üçe çekip oradan bir koysa buna yandan, ki trafikte gördünüz. Motorcu bir adam kamyonla kavga ediyor. O ilk arkadaşlar hayat bu yani, insanlar deli, kafayı yemiş. Görmediniz mi geçen sarı inşaat kamyonu motorcuyla tartışıyorlar. Adam sola bir kırıyor, motorcu tak çarpıyor motorcuya bilerek. Kavga ettiği adama bilerek çarpıyor. Çok kötü oğlum yani. Harbi sıkıntılı şeyler. Tamam şey olabilir, adama bağırırsın çağırırsın ama şiddet çözüm olmaz. Bağır çağır, kız. De ki bu nasıl araba sürüyorsun de. Ama o arabaya yumruk atmak olmaz. Her şeyde haklısın eyvallah, canın önemli tamam. Ama öbür adamı da şu an şey yapabilir yani bu.
Of anasını satayım, elim acıdı ya.
<laughs>
Motorunun sınırlarını bilmediği için oluyor. Allah. Kaçla gideceksin? Fesubhanallah ya.
Ben bu videoyu izledik mi ya? Dolmuşçu muydu bu?
Kaçla gidiyorsun? Kaçla? Burada kaçla gideyim? elli ile gidiyorum. elli ile gidiyorum. Kaçla gideceksin?
Bunu bir daha izleyeceğim canım, bu güzeldi. <laughs>
Ne sağdan gideceğim? Motor sağdan gider diye bir şey mi var? Motor sağdan gider diye bir şey mi var? Senin plakan ne?
Yayın sonrası bakayım Elf. Elf Naz.
Bak çektim. Tamam.
Yayın sonrası bakayım.
Bak. Bekle bekle geliyorum bekle.
Bak burada tek motorcuya laf edeceğim yer. Ben zaten normalde genelde yüzde yetmiş hep motorcular haklı oluyor ama burada tek laf edeceğim yer. Abicim yavaş gideceksen sağa geçmeni öneririm. Tamam öbür adamın da yaptığı götüne girmesi haksız. Ama senin de orada yolu kitlemen haksız. Sağ şeride geç, bekle, yavaş git. Hani sağ şeritte zaten onu yapamaz da sol şeritte öbür adamın da götüne girmesi yanlış.
Motor sağdan gider diye bir şey mi var? Dibime niye o kadar yanaşıyorsun?
Sağda git ki ben de solda gideyim.
Kardeşim
Ya uzaktan iki telek çaksa zaten motorcu sağa geçer muhtemelen.
selektör yapıp yol iste o zaman.
Ha bak.
Selektör yapıp yol isteyeceksin. Sıkıştırmayacaksın beni.
Sağa geçersin işte.
Nasıl selektör yapıyorsun? Dibime kadar girmişsin.
Git işine bak aşağı.
Gitmezsem ne yapacaksın? Gitmezsem ne yapacaksın? Gitmezsem ne yapacaksın? Beni mi döveceksin?
Git işine bak bak.
Gitmezsem ne yapacaksın? Beni sıkıştıramazsın ya.
Bunu izlemiştik evet.
Ben ondan düşsem ölürüm lan. Haberin var mı senin?
Ben sana diyeyim sağda gittin.
Niye sağdan gideyim arkadaş?
Haklı abi adam.
elliyle gidiyorum. Kaçla gideceğim?
Kaçta gidecek? Yüzde mi gidecek amına koyayım işte. Uzaktan iki telek aç sağa geçsin adam.
Kaçla gideceğim?
Sağda git sağda.
Niye sağdan gideceğim oğlum? Uzatsan ne olacak? Lan uzatsan ne olacak? Uzatsan ne olacak? Uzatsan
Ula işine bak bak.
ne olacak? Ne olacak? İnge hadi. İnge hadi. İnge. Bak plakanı falan her şeyini aldım. Tamam. Bak her şeyini aldım.
Pardon.
Bak dibime girme. Dibime girmeden söyle. İleride selektör yap. Ben bundan güçlü olurum. Dibime niye giriyorsun? Düşsem durabileceğim mi? Düşsem dur. La kardeş ileriden selektör yap dibime. Ha.
Sağda gitsen hiçbir sıkıntı olmayacak.
Niye sağdan gideyim? Ben gidemem mi? Sağdan ben gidemem mi? La doğru konuş. Doğru konuş. La doğru konuş bak.
Git işine bak bak.
Gitme lan, vursana bir tane. Vursana. Ya sağdan git diyor ya. Motor sağdan gidemezmiş. Ya dibime giriyor ya. Ya ben şunda düşsem ölürüm ya.
Sen bir telefonunu çıkar yeğenim. <laughs> Yeni esprim. Artık her zaman bu espriyi yapacağım.
Ölürüm. Böyle terbiyesizlik mi var? Dibime kadar giriyor, bana sağa geç diyor.
E, tamam sen telefonunu bir çıkar bakayım. Ha ha ha. Tamam oğlum gülmeyin. Ben bence komik. <laughs> Bunu izledik oğlum, ben bunu da hatırlıyorum. Üç aracı riske atarak maalesef ki seçtiği şerit. Kimseyi riske atmadan geçeceği yer bu şerit. Yeşil yandığı halde duruyor. Harbiden bu niye duruyor yeşil yandığı halde?
Abi sen beni öldüreceksin mi ya?
Seni kurtardım, senden yana sıkıntı yok da o yandaki adama çarpmadım değil mi ben?
Yok çarpmadı çarpmadı. Ucu ucuna. Tamam tamam sorun yok.
Adam seni kurtardım diyor lan.
Durun arkadaşlar, bilerek kapatıyorum. Kan vardır, bir şey vardır. Öyle şey olmuyor o işler. Aç demeyle olmuyor yani. Bak iyi ki açmamışım.
Abim iyi misin? Bir saniye. O- otur abi, kalkmaya çalışma.
Abi yat yat, sen ne yapıyorsun? Link atarım, bakarsınız.
Dur abi, dur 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 dur.
Abi yat la yat.
Dur abi dur.
Sakin, ellemeyin adama lan.
Arayamadım abi. Arayabileceğim. Dur abi dur dur dur.
Polis geldi hemen. Tamam, açabilirim şu an.
O o o o Opet'in yanı.
Dur abi, tam gözükmesin, onda kan vardı gördüm. Adam hala hareket ediyor ya. Bir şey olmaz artık ya.
Şey birazcık fazla hızlandı. Virajı alamadı. Buradan sekti. Bu böyle böyle böyle.
Ne taraftan geliyor? Böyle geliyordu.
Evet.
Tamam.
Ee, tam şuradan kaldırımdan çıktı rampa gibi.
Evet.
Evet, adam bayağı fırladı oğlum.
Buradan sekti, sürüklendi.
İleriden çıktı, doğru mu? O tarafa geçti. Sonra tekrar buraya mı geçti?
Hayır hayır. Bu istikamette gidiyordu.
Tamam.
Oradan girdi.
Tamam.
Girdi buradan çukurdan sekti, tekrar aynı yoluna düştü.
Anladım. Anladım. Motorla mı?
Evet.
Al, dakikalı link atıyorum size. Dakikasını şöyle atayım. Seri kardeşim, seri. Evet, adrenalini hissetmez, sonra sıkıntı yaşanır. Abi seni çok seviyorum, hayranımsın. Eyvallah kardeşim, hayranım. Tamamdır. Link kardeşim, seri link. Şu videoyu izlemeye gerek yok. Kadircan geldi mi Okan?